Abisi Caveira'yı benden iyi oynayan yok. Bunu deyip öleceğim ama.
Caveira oynayan Caveira oynayan orospu evlatları.
Beyler şu duvarı kırsanıza ya.
Bana niye? <laughs>
Ha, pardon, sen sen Caveira mı oynuyordun ya?
Evet.
Pardon.
Beyler zırh attım, alın.
Pardon.
Adam ayaküstü bana şey.
Pardon pardon.
<laughs> Onun zırhı nerede?
Yakınlık alarmını oraya atmışsınız zaten.
Soldaki odadan gelecekler o sefer. Duvar şey yaparsın.
De bazıları da kapkan oynuyor.
Elektrik dersin.
Kardeşim önce gel yoktu.
Ya benim Steam incelemem bak. Steam incelememde bile öyle güzel şeyler yazıyor ki kaptanla alakalı.
Genelde şuradan geliyorlar değil mi? Bu buradan.
Aynen aynen buraya elektrik atacağım.
Ee, iyi, iyi orayı seçemezler. Bu sefer üstten girebiliriz.
Rushlayayım. Bir şey diyeceğim. Rushlayayım mı?
Rush'la zaten rushlamıyorum. <laughs> He Amaru.
Tam rushlayayım.
Aa, Meral Akşener almış.
<laughs> Benziyor lan.
Ben Leon aldım ya.
<laughs> Biz bunu Meral Akşener diyoruz oğlum. Bak aynısı değil.
Aynısı amına koyayım.
Vallahi çok benziyor.
Sen çok hareket etme.
Bayrağın üstüne çıktım.
Oğlum ne güzel yerledi lan ora.
Aa! Kovalıyorlar beni.
Castle var. Orayı kapatmış. Beyler burada Castle var. Aha dur.
Ben doktorun yerini öğrendim.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hareket algılıyorum bir dakika.
Patlatıyorum, şeyi patlatıyorum. Karşımda doktor var.
Burada adam var.
İndi.
Arkanız.
Bayağı vurdum ona. Aa şurada.
İçeride içeride bu. Bu içeride.
Aa o mu lan?
La salak.
Gerizekalı.
Geri zekalı.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben atmadım lan onu.
Yarrak sen atmadın. Nereye atmadın? İçeriye atacağım diye sağ atmışsın amına.
Beyler ben içeri girdim, içeri girdim, arkamdan gel.
Allah. C C C. Mal gibi oynadım ya.
Gizlice bakmak yok. C'de düşman görüldü.
İyi nişancıyımdır. Bir hediye. Yine kazandım.
Size ihtiyaç var mı?
Gözlerini bir düşman kaldı. Ortada düştü.
Silah var.
Spike burada.
Oğlum İstanbul'daymış.
Orada.
Bunlar burada ne geziyor amına koyayım?
Gizlice bakmak yok.
Spike ortada.
Allah Allah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Nova Prospekt kanalından Batu ve Berkeli'nin kar karşından amını. Bugün korku videosu çekeceğiz. Yanımda iki tane dingil var. Hoş geldiniz.
Işınlandım bildiğin yok oldum yani.
Allah Allah. Öyle mi olmuş?
Hmm, öyle oldu. Burası Mumu'nun bodrumuymuş.
Evet arkadaşlar, iniyoruz şu an.
Bize bir gir... Evet arkadaşlar, Batu gel. Lan ne yapıyorsun amına koyayım?
Bekle, sesinizi kısıyorum, çok bağırıyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Aa!
Öldü ama.
Başlatmadan atla.
Geliyor.
Çek çek çek.
Kaç kaç kaç.
Lan kaç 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 kaç.
Ne oldu? Geliyor, kaç.
Arkadaşlar panik yapalım arkadaşlar. Kemik bulduk. Bu kemik yüzyıllar öncesine dayalı bir kemik. Yardım edin. Evet arkadaşlar.
Aa, Fener'in şeyi var değil mi?
Oyuncak ayı kafası bulduk. Yardım edin.
Oksijen seviyorum.
Bu ne amına koyayım oğlum, ne?
Oo, bu ne?
Hasar mı veriyor lan bu? O çok vuruyor bu arada. Çok vuruyor, ölürsün.
Aa lan canım.
Nerede lan?
Arkandan ama.
Nerede oğlum? Batu öldü. Batu öldü. Hayır kardeşim.
Arkadaşlar
Kardeş. Arkadaşımız öldü.
kaldı.
Evet arkadaşlar, kuru kafa bulduk. Batu'nun kuru kafası olmasın inşallah. Evet arkadaşlar, görüşürüz görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz, bu kadar da her şey.
Görüşürüz.
Ortalığın anasını ağlattılar bu arada.
Öldüm.
Nasıl?
Yapabileceğim hiçbir şey yoktu ya.
Güçlendirdi üst kattaki şeyi.
Bu çok kötü oldu benim için. O ne lan öyle?
Ee, bu arada şey var. O Blitz var, Blitz. Aa, Deimos beni buldu.
Nerede? Kanka burada.
Biliyorum biliyorum, kaçıyorum şu an ondan.
O beni gördü.
Bayağı yediler. Aa, düşürdüm de ölmedi ya. Hepsi low. Hepsi çok low. Hepsi çok low.
Kanka oğlum imkan. Ya kanka bu adam headshot atıyor herkese. Bu adam ben ben ben.
Ne bileyim kanka ya.
Kanka
Fifteen seconds left.
Çok iyi. Çok iyi.
Ten seconds to go. Five seconds left.
Onlar da rol galiba.
Friendly is victorious. Hostiles eliminated.
kazandık, nasıl kazandık ya? Dikkat et. İşaretledim onu.
Ten seconds to go.
Kanka nasıl ya? İçkiler
Five seconds to insertion.
adamların göz önünde şeyi kırdın.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Umursamadılar ya lan.
Adamların umurunda değil. Bak hemen ilk başta yapılacak şey belli. Şu kapıyı kırmak.
Lan önünde adam var. Caveira var demiştim ama.
Çok anlaki gittim. Kattan kesin gelecekler zaten de. Ben burada oturur beklerim. Alttan girerlerse söylesene.
Tamam.
Aha burada.
Allah'ım ne olur buraya bakma. Allah'ım ne olur buraya bakma. Allah'ım ne olur buraya bakma. Vallahi bakmadı.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
Anası.
Anlıyorum.
Ben alt F dördü koy. Ben bir daha oyun oynamıyorum bu oyunu bu arada.
Hayır ya. Nasıl? A- ara şeyde kaldım. Aa şeyden geçemiyor bu, atlayamıyor.
Pen pencereden geçemiyorsun yok. Sen ana girişe bak yeter bana. Aa o ne lan?
Nasıl öldün?
Nereden girdi lan o? O nereden girdi ya?